Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Umarım iyisinizdir ve iyi olmanızı canı gönülden istiyorum. Bugün logaritmanın son dersinde logaritmik denklemler ve eşitsizliklerden bahsedeceğiz. Konu mantığı olarak kolay. Sadece denklem ve eşitsizlik işaretleri olacak. Ona bağlı olarak soru stillerini öğreneceğiz. Logaritmik denklemlerden ve eşitsizliklerden bahsedebilmemiz için logaritmanın tabanlarının aynı olması gerekiyor. Eğer soruda tabanlar aynı değilse siz bu tabanları aynı yapmak zorundasınız. Önce denklemlerden bahsedelim. Tabanları aynı olan iki logaritmik fonksiyon f ve g gibi iki tane fonksiyon birbirine eşitse logaritmaların tabanları aynı olduğu için fonksiyonların da birbirine eşit olması gerekiyor. Bakın tabanlar aynıysa içler de aynı olmak zorundadır buradaki eşitlikten dolayı. Şimdi bunun eşitsizlik versiyonundan bahsedelim. Eşitsizlik versiyonunu incelerken iki durum söz konusu. Taban birden büyük mü yoksa birden küçük, yani 0 ile 1 arasında mı? Eğer tabanı birden büyük logaritmik iki fonksiyon arasında kıyaslama, küçüklük, büyüklük yapıyorsanız tabanı birden büyük olmak şartıyla tabanlar aynı olduğu için fonksiyonlar arasında da aynı işaret söz konusudur. Yani işarette herhangi bir değişme olmaz taban birden büyükse. Ancak logaritmik eşitsizliklerde logaritmanın tabanı birden küçük, yani 0 ile 1 aralığındaysa, ki zaten taban sıfırdan büyük olması gerektiği için 0 burada aldık. Logaritmanın tabanı 0 ile 1 arasındaysa 1 bölü 2, 1 bölü 8, 1 bölü 9 gibi 0 ile 1 arasında basit bir kesir oluyorsa tabanlar aynı olduğu için fonksiyonları kıyaslarken eşitsizlik bu sefer yön değiştirecek. Logaritmik denklem ve eşitsizlikleri çözebilmemiz için logaritmanın tabanlarının aynı olması lazım. Tabanları aynı yaptıktan sonra denklem yani eşitlik varsa içteki fonksiyonlar birbirine eşittir. Taban birden büyükse fonksiyonları kıyaslarken işaret aynen kalır. Taban 0 ile 1 arasında basit bir kesirse bu sefer fonksiyonları birbiriyle kıyaslarken eşitsizlik yön değiştirir. Bunun neden yön değiştirdiğini şöyle anlatalım size. Mesela logaritma 1 bölü 8 tabanında 2'ye bakalım. Bir de logaritma 1 bölü 4 tabanında 2'ye bakalım. Şimdi burada 1 bölü 8 dediğim şey 2'nin eksi 3. kuvveti. 1 bölü 4 de 2'nin eksi 2. kuvvetidir. O zaman ben bunu logaritma 2 üzeri eksi 3, 2 üzeri 1 diye yazdım. Bunu başa attım. Eksi 1 bölü 3 logaritma 2 tabanında 2'den eksi 1 bölü 3 çıktı burası. Burada da ben bunu logaritma 2 üzeri eksi 2'nin 2 üzeri 1. kuvveti şeklinde yazdım. Bunu da attım. Eksi 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2'den eksi 1 bölü 2 çıktı. Bakın normalde tabanlar arasında kıyaslama yaparken tabanları aynı yaptığımızda bu sefer eşitsizlik arasında bir yön değiştirme mümkün oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunların uygulamalı örneklerinden size bahsedelim.
Logaritma 2 tabanında 2x artı 3 eksi logaritma 2 tabanında 3x artı 1 0 ise x nedir diyor. Şimdi burada 0 olduğu için işlem kolay. Attım bunu bu tarafa. Logaritma 2 tabanında 2x artı 3 eşittir logaritma 2 tabanında 3x artı 1 oldu. Biz ne demiştik? Tabanları aynı olan iki logaritmik ifade birbirine eşitse içteki ifadelerin de birbirine eşit olması gerekiyor. Yani kesinlikle 2x artı 3'ün 3x artı 1'e eşit olması lazım. X'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta toplarsak buradan x kesinlikle 2 çıkar sevgili arkadaşlar. Devam. Logaritma 3 tabanında x artı 1'in karesi eşittir 4 denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi normalde x'i bulmak için logaritmayı yok etmem lazım. <coughs> Ben logaritmayı yok edersem ve 3'ü de karşıya atarsam soruyu çözmüş olacağım aslında. Bu durumda x artı 1'in karesi dediğim şey 3 üzeri 4'tür. Yani x artı 1'in karesi 81'dir. Ya hangi sayıların karesi 81'di? Bir eksi 9'un bir de artı 9'un. O zaman x artı 1 dediğim şey eksi 9 olabilir veya x artı 1 dediğim şey 9 olabilir. Çünkü eksi 9'un karesi de 81, artı 9'un karesi de 81. Birinci ifadeden x'i eksi 10, ikinci ifadeden de x'i 8 bulduk. Ancak x eksi 10 olamaz. Çünkü logaritmanın içi asla negatif olamayacağı için x'i eksi 10 olarak alamam. O zaman verilen denklemin çözüm kümesini, yani verilen denklemi sağlayan x değeri sadece kaç çıktı? 8 çıktı sevgili arkadaşlar. Logaritmik bir eşitsizlikten bahsediyoruz. Şimdi yine verilen eşitsizliği çözmek için logaritmayı benim yok etmem lazım. Bakın burada taban birden büyük. O zaman ben logaritmayı yok ettim. Bunu bu tarafa attım. Yani 2x artı 1 küçük eşit 3 üzeri 1. Yani 2x artı 1 küçük eşit 3. Buradan attım bunu bu tarafa. 2x küçük eşit 2'den x küçük eşit 1 çıktı. Soruyu sadece x küçük eşit 1 yapıp çözdüğünüzde yanlış çözersiniz. Çünkü biz ne biliyoruz? Logaritmanın en başına döndüğümüzde logaritmanın içindeki ifade daima sıfırdan büyük olmak zorundaydı. Yani bir de 2x artı 1'in sıfırdan büyük olduğu durumu inceleyeceksiniz. Bunu attım bu tarafa. 2x büyük eksi 1, x de eksi 1 bölü 2'den büyük çıktı. Hemen sayı doğrumuzu çizelim. Burası eksi 1 bölü 2 olsun. İçi dolu olduğu için burası da 1 olsun. Eksi 1 bölü 2'den büyük dediği için buraları aldım. 1'den küçük dediği için de buraları aldım. İkisini ortak taradığım bölge bu aralık olduğu için verilen bu eşitsizliğin çözüm kümesi kesinlikle eksi 1 bölü 2'ye 1 aralığının ta kendisidir. 1'i dahil ettim. Eksi 1 bölü 2'yi dahil etmedim. Buna dikkat etmeniz lazım. Siz sadece bunu yapmadan buradan işte eksi 1, 1'den küçük eşit deyip burayı alırsanız, yani eksi sonsuza 1 aralığı derseniz yanlış çözmüş olursunuz. Tamam.
Logaritma kök 3 tabanında 8 eksi x küçük eşit logaritma 3 tabanında x kare eksi 2. Biz ne demiştik? Logaritmalarda denklem ve eşitsizlikten bahsedebilmemiz için logaritmanın tabanlarının aynı olması gerekiyor. Logaritmanın tabanlarını aynı yapmak için kök 3'ü 3'ün kuvveti şeklinde yazıp kuvveti başa attığımda mantıken soruyu çözmüş oluyorum. Bakın düzenliyorum. Kök 3 dediğim şey 3 üzeri 1 bölü 2'dir. Burası da 8 eksi x'in birinci kuvvetidir. Bu birinci kuvveti karıştırmamanız için yazıyorum. Küçük eşit logaritma 3 tabanında x kare eksi 2. Çünkü bazı öğrenciler bu 1'i yazmadığında 1 bölü 2'yi buraya 1 bölü 2 olarak atıyor. Hayır, o yine işlem hatasıdır. Ben tabanı üslü biçimde yazdığım için artık kuvvetleri logaritmanın başına atabilirim. Yani buradan bir 1 geldi. Buradan da 1 bölü 2 geldi. Logaritma 3 tabanında 8 eksi x küçük eşit logaritma 3 tabanında x kare eksi 2. Bunu da düzenlersem 2 çıkar. 2 tane logaritma 3 tabanında 8 eksi x küçük eşit logaritma 3 tabanında x kare eksi 2 çıktı. Şimdi normalde şuradaki 2 olmasa ben bunu çözebilirim. Çünkü tabanlar aynı, birden büyükse silerdim. 8 eksi x küçük eşit x kare eksi 2 derdim. Ancak buradaki 2 işi bozuyorsa biz ne demiştik? Buradaki 2'yi buraya kuvvet olarak atabilirsiniz. Attık. Logaritma 3 tabanında 8 eksi x'in karesi küçük eşit logaritma 3 tabanında x kare eksi 2. Bakın artık logaritmalarda tabanları eşitledim ve birden büyük olduğu için logaritmalar gitti. Geriye ne kaldı? 8 eksi x'in karesi. Bunu birazdan açacağım. Küçük eşit x kare eksi 2 kaldı. Şimdi benim 8 eksi x'in karesini açıp düzenlemem lazım. Neydi bir ifadenin karesi? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi küçük eşit x kare eksi 2. Hepsini de bu tarafa atarsam, hatta şuradaki x kareleri yok edeyim. Attım bunu bu tarafa. Artı diye geçti. 66 eksi 16x küçük eşit 0 çıktı. Bunu atalım bu tarafa. Yani bunu bu tarafa attık, bu tarafa biraz işlem uzattık ancak özür diliyorum. Bunu bu tarafa atalım, hiç uğraşmayalım. 66 küçük eşit 16x çıktı. Her iki tarafı da ben 16'ya böldüğümde 66 bölü 16 küçük eşit x çıktı. Yani şu taraftan okursam x büyük eşit 66 bölü 16 çıktı. 2'ye de bölersem 33 bölü 8 çıktı. Şimdi siz tutup da bu eşitsizliği sağlayan sayılar 33 bölü 8'den büyük eşit olanlar derseniz hata yaparsınız. Neden? Biz ne demiştik? Logaritmanın bir özelliği vardır. Logaritmanın içi daima sıfırdan büyük olmak zorundadır. Şimdi bunu bulduk, tamam. X büyük eşit 33 bölü 8 cepte. Bu birincisi. Ancak bunu ve bunu da inceleyip x'e bağlı başka aralıklar, büyüklük, küçüklükler bulmam gerekiyor. Bunu aldım. 8 eksi x büyük sıfırdan bunu attım bu tarafa. 8 büyük x. Tersten okursam x küçük 8 olacak. Bu da ikincisi. Bunu alalım.
X kare eksi büyük sıfırdan attım bunu bu tarafa. Ya da atmak yerine bunu iki kare farkından da ayırabilirsiniz. Ben bunu hadi ayırayım. Şimdi x kare eksi 2 dediğim şey kök 2'nin karesi büyük 0. Çarpanlarını ayırırsam x eksi kök 2, x artı kök 2 büyük 0. Birinci kök artı kök 2, ikinci kök eksi kök 2 çıktı. Buradan da hemen işaretlerimi çizdim. Eksi kök 2 artı kök 2. Bunlar kökümdü. Artıyla başladığım için artı eksi artı dedim. Bana sıfırdan büyük bölgeyi sorduğu için buradan da gelenler burası. <clears throat> Bakın x için 3 tane bölge buldum. Artık bunları tek sayı doğrusunda birleştirip ortak olan bölgeleri almak zorundayım. Sayı doğrumu çizdim. Elimizde ne var? 1. Eksi kök 2 var. Bir artı kök 2 var. 33 bölü 8 8'den küçük olduğu için öndedir. 33 bölü 8 var ama içi dolu. Bir de 8'imiz var. İçi boş. Bakın sayı doğrumu çizdim. 1. X 33 bölü 8'den büyük eşit diyor ya. Burası. Bu 1. X 8'den küçük olacak diyor. Burası. Bu 2. X eksi kök 2'den küçük. Yani burası. Artı kök 2'den de büyük olacak. Artı kök 2'den de büyük. Bakın sayı doğrusunu çizdiğimde üçünün ortak olduğu bölge sadece burası çıktı. <coughs> Bu da bizim için hangi bölge? Çözüm kümesini yazarsam 33 bölü 8'in içi dolu olduğu için aldım. 33 bölü 8'e 8 aralığı çıktı. 33 bölü 8 dediğim şey 4'ten büyük bir sayıdır. 4'ten büyük bir sayıyla 8 arasındakileri soruyor. Bunlar da nelerdir? 5, 6 ve 7'dir. Bana da x'lerin toplamını sorduğu için bunların hepsini toplarsanız 18 olarak bulursunuz sevgili arkadaşlar. Sadece logaritmanın tabanını eşitleyip bulduğunuzu çözüm kümesi derseniz hata yaparsınız. Aman ona dikkat edin. Logaritmanın tabanı daima sıfırdan büyük olmak zorundadır. Onları da inceledikten sonra sayı doğrusunda hepsini birleştireceksiniz. <clears throat> Logaritma 2 tabanında x eksi 2'nin mutlak değeri 3'ten küçükmüş. Şimdi mutlak değeri biz size anlatmıştık. <coughs> Kural bize ne diyordu? Bu durumda logaritma 2 tabanında x eksi 3 ya 3'ten küçüktür ya da eksi 3'ten büyüktür. Yani eksi 3 ile artı 3 arasındadır demiştik. Bakın burada iki tane şu x eksi 2 olacak. Burada iki tane eşitsizlik çıktı. Önce bunu alır çözerim, bir çözüm kümesi bulurum. Daha sonra bunu alır çözerim, bir çözüm kümesi bulurum. İkisini birleştiririm. Tabi logaritmanın içinin pozitif olacağı gerçeğini de unutmamak şartıyla. Önce şu mavi olanı alalım. Yani logaritma 2 tabanında x eksi 2 küçük 3 olsun. Logaritmayı yok etmek için 2'yi kulağından tuttum, buraya attım. Bu durumda x eksi 2 dediğim şey 2 üzeri 3 olur. 2 tabana geçti. Yani x eksi 2 küçük 8'den x küçük 10 çıktı. Birincisini çözdüm. Bunu buldum. Bir de kırmızı olanı alalım. Tersten yazalım, olur mu? Hani hep bilinmeyen başta olsun. Logaritma 2 tabanında x eksi 2 büyük eksi 3 diyor.
Yine ben logaritmayı yok etmek için 2'yi attım bu tarafa. Bu durumda x eksi 2 büyük 2 üzeri eksi 3. Yani x eksi 2 büyük 1 bölü 8 çıktı. Attım bunu bu tarafa. X büyük 1 bölü 8 artı 2'den x büyük 17 bölü 8 bulunur. Bu da ikincisi. Bakın bir kırmızı bir de mavi eşitsizliği aldım. Bunları buldum. Bitmedi. Bir de ne vardı? Logaritmanın içindeki sayı daima sıfırdan büyük olacaktı. Bunu da buraya atarsam x büyük 2 bulunur. Bu da x'e bağlı üçüncü veri. Birinci, ikinci ve üçüncü veriyi birleştirip bunu sağlayan x'leri bulmam gerekiyor. Hadi sayı doğrumuzu çizelim. 2 var. Burası 2. 17 bölü 8 2'den büyük olduğu için 2'den sonra gelir. Yine içi boş. 17 bölü 8. Bir de 10 var. 10'un da içi boş. Bunu bu şekilde yazdım. 1. X 10'dan küçük olacak. X 10'dan küçükse şurasıdır. X 17 bölü 8'den büyük olacak. Yani burasıdır. X 2'den de küçük olacak. X 2'den de küçükse bakın burasıdır. Bu durumda bu koşulu sağlayan tam sayılar neresi dediğimizde hadi bana cevabı verin. Hem 2'den küçük, özür diliyorum. 2'den büyük olacakmış. Çok özür diliyorum. 2'den büyük olacağı için bunu da buradan çizdik. Hasta olmanın zararı, çok özür diliyorum. Bakın üçünün ortak olduğu bölge şu aradaki bölge olduğu için benim verilen eşitsizliğin çözüm kümesi dediğim şey 17 bölü 8'e 10 aralığı çıktı. 17 bölü 8'de <coughs> 2'den büyük bir sayıydı. 2'den büyük bir sayıyla 10 aralığındaki sayılar alacağım. Bunlar da 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 çıktı. Bize bunların kaç farklı olduğunu soruyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı x sayısından bahsedebiliriz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi çok hastayım, özür diliyorum. Bazen kafada gidip gelmeler oluyor. E üzeri 2x eksi e üzeri x eksi 6 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi bu basit bir soru diğerlerine göre. Dikkat ederseniz şurada bir e üzeri x var. Ben e üzeri x ile uğraşmamak için e üzeri x'e t diyelim. İkinci dereceden bir denklem bulup çözelim. E üzeri x'e t dersem burası t'nin karesi eksi t eksi 6 eşittir 0 oldu. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi 6 toplamları eksi 1 oldu. O zaman ben bunu t eksi 3 çarpı t artı 2 eşittir 0 dedim. İki ifadenin çarpımı 0 ise ya bu ya bu 0'dır. Buradan t ya 3 olur ya da eksi 2 olur. T dediğim şey buydu. <clears throat> Yani e üzeri x ya 3'tür ya da e üzeri x eşittir eksi 2'dir. E 2.7 gibi bir sayıydı. 2.7 gibi bir sayının hiçbir kuvveti negatif olamaz. O yüzden çözüm kümesine bunu dahil edemiyorum. Geriye bu kaldı. E üzeri x eşittir 3'ten x'i bulacağım. Şimdi biz ne demiştik? Bilinmeyen üstte ise bunu logaritmayla kurtarmam lazım. Ben burada x'i yalnız bıraktığım zaman logaritmaya dönüşüyordu. X'in tabanındaki sayı tabana, buradaki sayı da buraya geçiyordu. Yani x dediğim şey logaritma e tabanında 3. Logaritma e tabanı ln demekti. O zaman bu denklemi sağlayan x değeri kesinlikle ln 3'ün kendisidir sevgili arkadaşlar.
<clears throat> Logaritma 3 tabanında x eşittir 4 çarpı logaritma x tabanında 3 birbirinin zıttı. Olduğuna göre bu denklemi sağlayan x'lerin çarpımı nedir diyor. Şimdi ben şunu biliyorum. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ben size anlatmıştım. Logaritma 3 tabanında x'e t dersem, demiştik ya size logaritmada bu iki sayı yer değiştirirse, yani x alta 3 üste geçerse bu ters dönüyordu. Yani ne oluyordu? 1 bölü t oluyordu. Anlaştık mı? Bakın logaritmada tabanla sayı yer değiştirdiğinde sonuç da çarpmaya göre tersine dönüşür. Yani t ise 1 bölü t'ye dönüştü. O zaman ben buraya t derim. Burası da kaç oldu? 1 bölü t. Her zaman bu t, x, a, b dönüşümünü kullanın ki logaritmalara bağlı uzun işlerle uğraşmayın. Ben buraya t dedim. T eşittir 4 çarpı 1 bölü t. Yani t eşittir 4 bölü t. İçler dışlar çarpımı yaparsam t kare eşittir 4. Karesi 4 olan sayılar nelerdi? Ya eksi 2 idi ya da artı 2 idi. O zaman t ya eksi 2'dir ya da artı 2'dir. T dediğimiz şey neydi? Logaritma 3 tabanında x'ti. Logaritma 3 tabanında x eksi 2 olabilir ya da logaritma 3 tabanında x artı 2 olabilir. Bakın ben buradan 2 tane x bulup bunları çarpacağım. Şimdi x'i bulmak için logaritma yok ediyorum. Aha bunu yok etmek için bunu tuttum buraya. Bunu yok etmek için de bunu buraya attım. O zaman birinci ifadede x dediğim şey 3 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 9. İkinci ifadede de x dediğim şey 3'ün karesi yani 9 çıktı. Demek ki bu denklemi sağlayan x'ler hem 9'dur hem de 1 bölü 9'dur. Bize bunların çarpımını soruyorsa 1 bölü 9 ile 9'u çarparsam sonuç 1 bulunur sevgili arkadaşlar. Devam. Bana göre güzel bir sınav sorusu. Zaten iki önceki dersimizde de buna benzer sınavda çıkabilecek sorular olur diye bahsetmiştik. En büyük sıfır, en büyük sıfır vermesindeki amaç logaritmanın içi negatif olamayacağı için bunu vermek zorunda. <clears throat> X kare eksi 2x artı bu eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 ve bu 4 ise m nedir diyor. Şimdi ben ikinci dereceden denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını her türlü bulabilirim. Çünkü bana denklemi vermiş zaten. O zaman ben diyorum ki bu ikinci dereceden denklemin kökler toplamı yani x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 2'dir. Kökler çarpımı olan x1 çarpı x2 de c bölü a'dan logaritma 3 tabanında m'nin kendisidir. Burada a dediğimiz şey x karenin katsayısı 1, b dediğimiz şey x'in katsayısı eksi 2, c dediğimiz şey de içerisinde x olmayan sabit terimdir. Eksi b bölü a kökler toplamı, c bölü a da kökler çarpımı. Ben artık kökler toplamını ve çarpımını buldum ya. Artık bunu kullanarak, bunu düzenleyerek bunları yakalayacağım ve soruyu çözeceğim. Rasyonel sayılarda toplama işlemi yapmak için paydaların eşit olması lazımdı. Paydalar eşitliyorum ve tek paydada yazarsam x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 4'müş. Ben x1 artı x2'yi biliyorum 2.
X1 çarpı x2'yi de biliyorum. Bu eşittir 4. İçler dışlar çarpımı yaparsam, hatta sadeleştirdikten sonra yapalım. 1 eşittir 2 tane logaritma 3 tabanında m çıktı. Her iki tarafı da 2'ye bölersem logaritma 3 tabanında m 1 bölü 2 çıktı. Bana m'yi soruyordu. M'yi bulmak için logaritmayı ne yapmam lazım? Yok etmem lazım. Kural bize ne diyordu? Logaritma yok ediyorsam bu bunun alt tarafına geçer. O zaman ben logaritma yok ettiğimde 3 1 bölü 2'nin altına geçti. Yani 3 üzeri 1 bölü 2 oldu. 3 üzeri 1 bölü 2 de kök 3'e eşit olduğu için bu ifadede m kök 3 ifadesinin ta kendisidir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Logaritma 3 tabanında x'in karesi eksi 3 tane logaritma 3 tabanında x artı 2 eşittir 0 denkleminin <coughs> kökler toplamı nedir diyor. Şimdi yani biz bu denklemi sağlayan x1 ve x2 gibi iki tane değer bulup toplamamızı istiyor. Yine logaritmalarla uğraşmamak için logaritma 3 tabanında x'e t diyelim. Logaritma 3 tabanında x eşittir t olsun. O zaman denklem ne oldu? T kare eksi 3t artı 2 eşittir 0. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları 2 toplamları eksi 3'ten. O zaman bu ifade t eksi 2 t eksi 1 eşittir 0'dan birinci kök 2, ikinci kökte 1 çıktı. Ama t kökü bana t'yi sormuyor. X'leri soruyordu. T kimdi? Aha da buydu. Yani logaritma 3 tabanında x 2'dir ya da logaritma 3 tabanında x 1'dir. Bakın buradan iki tane x bulacağım. Buradan logaritmayı yok edersem 3 buraya geçer. Yani x dediğim şey 3'ün karesinden 9. Burada da logaritmayı yok edersem yine 3 buraya geçer. X dediğim şey 3 üzeri 1'den 3'tür. Bakın bu denklemi sağlayan x değerleri 9 ya da 3'müş. Bana kökler toplamını soruyor. 9 ile 3'ü toplarsanız 12 olur sevgili arkadaşlar. Devam. Boğazım iyicene kötü oldu. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri x eksi 5 bölü 64 eşittir 1 eksi x denklemini sağlayan <coughs> x değeri nedir diyor. Şimdi ister 64'ü 2 üzeri 6 şeklinde yazarsınız. Atarsınız buraya, düzenlersiniz. İsterseniz de logaritma yok eder, bunu buraya atar, öyle düzenlersiniz. İkisinde de cevap aynı çıkacak. Bu sorunun 3 farklı çözüm yöntemi var. Biz bir tanesini alalım. Şimdi uğraşmamak için logaritma yok edip x'i bunun tabanına attım. Yani 2 üzeri x eksi 5 bölü 64 2 üzeri 6 idi. Eşittir 2 üzeri 1 eksi x oldu. Şimdi burada tabanları aynı olan iki üslü sayı arasında bölme yaparken taban aynen yazılır. Üstler birbirinden çıkarılırdı. Bakın x eksi 5'ten 6'yı çıkardım. Eşittir 2 üzeri 1 eksi x. Düzenlersem 2 üzeri x eksi 11 eşittir 2 üzeri 1 eksi x oldu. Tabanları aynı olan iki üslü sayı birbirine eşitse üstler de birbirine eşittir. Yani x eksi 11 eşittir 1 eksi x. Bunu buraya bunu buraya atarsam 2x eşittir 12'den x kesinlikle 6 bulunur sevgili arkadaşlar. Devam.
Bakın bu sefer logaritmada tabanı 0 ile 1 arasında birden küçük bir ifade vermiş. Kuralı hatırlamamız lazım. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Biz ne demiştik? Burada x'i bulmak için logaritmayı yok edeceğiz ya, bu buraya geçecek. Ancak bu 0 ile 1 aralığında olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Yani ben bunu x eksi 2 küçüktür 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti şeklinde yazacağım. Bakın logaritmanın tabanı 1'den küçükse 0 ile 1 arasındaysa bu işlemi yaptığınızda eşitsizlik yön değiştirir. Bunu sakın unutmayın. Çözüyorum. X eksi 2 küçüktür. Şimdi 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvvetini hesaplayalım. Kuvvetteki eksi sayıyı ters çevir demekti. Ters çevirdim. 2'nin kübü ne oldu? 8 oldu. O zaman küçüktür 8. Attım bunu bu tarafa. X küçük 10 çıktı. X 10'dan küçük dediğinizde sadece çözüm kümesini bulamıyorsunuz demiştik. Ne demiştik? Logaritmanın içi de daima sıfırdan büyük olacaktı. Onu da hesaba katmak zorundasınız. Yani x eksi 2 büyük 0 ise x de 2'den büyüktür. Hemen sayı doğrumuzu çizelim. Burası 2, burası da 10 olsun. X 10'dan küçüktü. Burası. X 2'den büyüktü. Burası. İkisinin ortak olduğu bölge burası olduğu için bu verilen ifadenin çözüm kümesi kesinlikle 2'ye 10 açık aralığıdır. Kaç farklı x tam sayısı var derse 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmak üzere toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Devam edelim. Geldik dersimizin en baba ve en son sorusuna. X üzeri logaritma 3 tabanında x eşittir 3 üzeri 6 çarpı x denklemini sağlayan x'lerin çarpımı nedir diyor. Denkleminin kökler çarpımı. Şimdi biz önceki derslerimizde demiştik ki eğer üstte x'li bir ifade varsa her iki tarafın ln'ini aldığınızda buradaki x aşağı iner ve çözüme ulaşabilirsiniz demiştik. Hadi bir alalım. Yani x üzeri logaritma 3 tabanında x eşittir 3 üzeri 6 çarpı x ifadesinde görün diye yapıyorum. Her iki tarafın ln'ini aldım. Kuvvet başa indi. Logaritma 3 tabanında x çarpı ln x, özür diliyorum, logaritma 3 doğru 3 tabanında x çarpı ln x eşittir ln 3 üzeri 6 çarpı x oldu. Şimdi tek logaritmada çarpma şeklinde verilen ifadeleri parçalayıp toplamaya dönüştürebilirsiniz. Veya her iki tarafı ln x'e böldüğünüzde bu bunu götürür. Geriye logaritma 3 tabanında x eşittir ln 3 üzeri 6 çarpı x bölü ln x olur. Biz ne demiştik? Aynı tabana sahip iki logaritmik ifade birbirine bölünüyorsa siz bunu tek logaritmada yazabilirsiniz demiştik ve şu kuralı vermiştik. Logaritma 3 tabanında x eşittir logaritma alttaki tabana üstteki de üste geliyor demiştik. Yani siz bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Şimdi Bu işimize yarar mı? Şu an için yaramaz gibi gözüküyor. Burada tabanlar aynı değil. O yüzden çözemiyorum. Ha, ben bunu ters çevirsem, buraya atsam belki bir şeyler çıkabilir. Ben logaritma 3 tabanında x'i x tabanına çevirmek için ters yazıyorum. 1 bölü logaritma x tabanında 3 eşittir logaritma x tabanında 3 üzeri 6 çarpı x. İçler dışlar çarpımı yaparsam logaritma x tabanında 3 üzeri 6 çarpı x çarpı logaritma x tabanında 3 eşittir 1 çıktı. Şimdi çarpma yapacağım. Çarpma yapacağım ama tabanlar farklı. Gitmiyor. Bakın gördünüz mü? Her iki tarafın ln'ini aldığımızda da bu soru gitmiyor. Zaten gitmediğini göstermek için yaptım. Peki burada ne yapacağız? Burada başka bir şey düşünmemiz lazım. Burada hani az önceki örneklerde hep bir şeye t deyip düzenlemiştik ya. <clears throat> Hani integral işlediğimizde değişken değiştirme metodu diye bir şeyler göstereceğiz size. Burada da onu kullanalım. Yani ben x yerine öyle bir şey yazmalıyım ki kesinlikle bu ifade çok sade bir hale gelsin. Peki ne yazmam lazım? Bakın ben burada hep 3 var ya, 3'ün kuvveti, 3'ün kuvveti. Şimdi x yerine 3'ün bir kuvveti yazayım ki logaritma 3 tabanında 3'ün kuvveti gitsin. O zaman 3'ün kuvveti şeklinde yazmak için x yerine 3 üzeri t yazdım. X yerine 3 üzeri t yazdım ve soruyu çözmeye çalışacağım. Bakın ne oldu? 3 üzeri t'nin logaritma 3 tabanında 3 üzeri t'inci kuvveti 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri t oldu. Zaten burada kuvvet başa geçerse görün diye yazayım. 3 üzeri t'nin t çarpı logaritma 3 tabanında 3. kuvveti eşittir. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. T artı 6. kuvveti. Logaritma 3 tabanında 3 1'di ya, gitti. Bir sayının kuvvetinin kuvvetinde kuvvetler çarpılıyordu. 3 üzeri t kare 3 üzeri t6 artıya eşit oldu. Bakın artık logaritma aradan çıktı. Tabanları aynı olan iki tane üslü sayı buldum. Tabanları aynı olan iki üslü sayı birbirine eşitse kuvvetler de birbirine eşittir. Yani t kare t artı 6'ya eşit olmak zorundadır. Ben bunu çarpanlarına ayırır, t'leri bulurum. Burada da t'yi yerine yazarsam x'leri bulurum. Attım hepsini bu tarafa. T kare eksi t eksi 6 eşittir 0. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi 6, toplamları eksi 1'i veriyor. O zaman ben bu ifadeyi t eksi 3 çarpı t artı 2 diye yazdım. İki ifadenin çarpımı sıfırsa ya birinci ya ikinci sıfırdır. Buradan t ya 3'tür ya da eksi 2'dir diyorum. Bana t'yi sormuyordu. X'lerin çarpımını soruyordu. T kimdi? Aha buydu. O zaman x eşittir 3 üzeri t ifadesinde t yerine 3 yazarsam birinci kök 3'ün kübü yani 27. X eşittir 3 üzeri t ifadesinde t yerine eksi 2 yazarsam ikincisi 3 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 9 çıktı. Bana x'lerin çarpımını soruyordu ya. 27 ile de 1 bölü 9'u çarparsam 3 bulunur sevgili arkadaşlar. Bu da bence harika bir soruydu.
Hep standart kalıplarla gidip ezbere dayalı anlatmak yerine bazı şeyleri size göstermemiz gerekiyordu. Bakın burada her iki tarafın ln'ini aldığımda işlem uzadıkça uzuyor ve karşıma bir şey çıkmıyor. Ama ben x yerine 3 üzeri t dönüşümü yaptığımda buradaki logaritmayı ortadan kaldırıp ifadeyi ikinci dereceden bir denklem formatına getirip kökleri rahatlıkla buldum. <coughs> Bugünkü dersimiz de bitti. Hasta olduğum için anlatmamda sorun varsa çok özür diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Logaritmayı da an itibariyle bitirmiş olup yeni konumuza geçiyoruz. Yarından itibaren yeni konunun notlarını çıkartıp bu hafta yeni üniteyi de iyi olursam bitireceğiz. Beni takipte kalın. Seviliyorsunuz.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.